Hocam hemen merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düello oynayacağız Brawl Stars'te. Hemen girelim. Hiç uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bugün bir dakikalık video ya da iki dakikalık çekeceğim. Önümde birazcık nooblar var. Bence noob değiller, bilmiyorum. Göreceğiz. Şimdi orada o var. Gel sen. Gel baba gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hop. Bam. Ya hayır ama. Hayır ya. Ben noob oldum.
No way!
Geç hadi oradan. Yiyorsa geç. Mantarlar. Ya arkadaşlar ama vurdum, bu nasıl iş ya? Bu galiba beni öldürecek. Ah be. Neyse ben bu sefer karakter değiştireceğim. Edgar kalsın arkadaşlar. Edgar bence iyi. Şunu değiştirelim. Ben de yapalım. Bunun da yerine şey oynayalım arkadaşlar. Hmm, bunu mu oynasam? Bunu oynayalım. Arkadaşlar bu tarzda videoların gelmesini istiyorsan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Back on the grind. This is so unfair.
E Primo. Uy. E Primo çok korktum. E Primo çok korktum. Çok korktum ya. E Primo'dan çok korktum. E Primo. Neyse hiç. Oğlum normal Rosa karakteriyle önüme gelmiş. Ben ne dövüştüğünü sanıyor ya.
Back on the grind.
Heh, bu da bebekşi zaten. Hemen gelelim. Neredesin kanka? Ha, kimlere saklanmış var mı yazsın? Ha. Evet, A P K olmuş kardeşimiz. Hadi gel seni öldürelim. Bugünlük arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.